Selamünaleyküm herkese merhabalar. Akşam akşam bir kadro çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Yüksekte duran kuşlar her zaman iyidir. Aynalı bir sabuni bir. Dumanlı. Çok güzel bir dişiye benzer. Çok güzel bir kuş. Yemin ederim. Burada ibikli çakmaklı var elimde şu anda. Salıyorum. üç. Yine güzel kuşlar sona çıkacak. Yani bunlar kötü demiyorum. Hareketli kuşlar sona çıkacak gibi duruyor yine. Bir tane Nuhidi çıktı. Çok gönül rahatlığıyla uçurabilirsiniz abiler. Bakın. Çok rahat kanat çalıştıran bir kuş. dört. Dişiye benzer. Abi erkek atalım oraya, erkek. dört. Alın hareketli bir tane erkek size. Hafiften perçemi de var. Perçemli bir ballı. beş. Alın size bir erkek daha. Bal kafa, bal kafa ballı. Bal kafa ballı ne ya? Bal kafa miski miski. Hem de perçemli kuş güzeli. altı. altı. Benekli bir tane ballı. yedi. Bakın ben size ne dedim? Hareketli kuşlar sona çıkacak dedim değil mi? Dedim mi demedim mi? Burada bu da hareketli. Bu da zımba. sekiz. Uy, dokuz. Şurada bir tane açık var ballı. Bu da zımba. Uy, az kala kanadını kıracaktı. on. Yeter daha. Abiler kuşların çoğu oyunu bakın. Fena. Fena abiler. Çok tehlikeli. Yüksek oranda voltaj içerir. Bakın o dumanlı çok tehlikeli. Yüksek voltaj kuşlar bunlar. Tamam, kadro belli oldu. Yüksek voltaj oyun kuşları. Sadece iki bin lira. Evet, şaşırdım. Bu da oyundu, bu da. Şş. Bu, bu, aa bak taklasını döndü. Vallahi döndü. Kuşların çoğu oyunluymuş ya la. Rakamı düşük söyledim galiba. Şş. Zımba, zımba, zımba. Zımba ve kana, hayvanın kanatları hışır yani. Tüylü hayvan. Kanat sesini kaybetmiş hayvan. O kadar kötü. Bakın. Bu da gösterdiydi herhalde taklasını. Aa! Aa!
Bu dönüyor zaten, gördük. Koyu dumanlı, çingene dumanlı. Ben buldum o isimleri. Bu çok tehlike abi. Bakın kadronun en tehlikesi. Yüksek voltaj olan bu. İçeride gösterir mi göstermez mi bilmiyorum ama tehlike kardeşim. Biliyoruz da biz bu işi. Biz ne dersek o ya. Bu da oyunlu lan. Uuu. Vallahi o da oyunlu. Bu ibikli de göstermiş herhalde çakmakla. Aha suyu döktüm. Heyecan yaptım. Bu çikolata da çok hoşuma gitti. Allah şahit bu da çok hoşuma gitti. Abi kuşların çoğu oyunlu ya. Neyse geçin bu tarafa. Abim şöyle yapalım ya. Vallahi az oldu rakam ya. Bunların on tanesi iki buçuk lira olsun. Çünkü ben ayırmıyorum yani. Şimdi mesela ben bu videoyu kapatıp bu içinden hareketlilerden birkaç tane alıp e, bu kuşları gömüp yerine başka kuş atarım. Yeni video çekerim. Zaten videolarım benim dört dakika, beş dakika, en babası on dakika. Doğru mu? Kuş ayıklamıyorum, ayırmıyorum. O yüzden abim ben de zarar etmeyeyim be. Kızmayın bana be. Şş. Bunlar sadece iki buçuk lira. Zaten mezatta taklasını gösteren kuş dört yüz beş yüz liradan aşağı kuş yok abiler. Burada bunların çoğusu oyunlu ya. Yani şu şunlar iki buçuk lira bile çok az yani. Emin olun çok az. Ne diyeyim abi, kaçıran üzülsün, hızlı olan kazansın her zaman gibi. Bakın lastik gibi kuş inemiyor aşağıya. İndi lan. Görüşürüz. Hani filmde diyor ya, filmde diyor ya. Neydi o, Kardeşlerim dizisindeydi herhalde, diyor ya babaları. Yemedim, yedirdim, içmedim, içtim lan diyor. <laughs> Abiler, alana hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz. Seviyorum sizi.